Bebekler için on bir beslenme önerisi. Bebeklerin sağlıklı ve düzenli beslenmesi gelişimleri için oldukça önemli. Bebeklerin altıncı aydan itibaren anne sütüyle beraber mama ve ek gıdaya geçiş dönemleri ebeveynler için hassas bir zaman dilimi. Bu dönemde tuz ve tuzlu gıdalardan kaçınılmalı, kıyma, et ve ciğer gibi besinlerin iyi pişirilmesine dikkat edilmeli. Eğer yeterliyse ilk altı ay sadece anne sütü verilebilir. Anne sütünün yeterli olmadığı zamanlarda ise devam sütüyle de bebeğin beslenmesi desteklenebilir. altı aydan sonra ise ek gıdaya geçiş döneminde anne sütü yeterliyse bile yanına ek gıda eklenmeli. Bebek beslenmesinde tuzdan uzak durulmalı. Bebeğin ek gıdaya geçişi yaşına veya kaç aylık olduğuna göre değişebilir. Bu yüzden ebeveynler ilk tadımlarına meyve püresi, sebze püresi ve yoğurtla başlayabilir. Bebeğin duruma göre daha sonra yumurtanın sarısı da eklenebilir. Bebeğin ilk tadımlarını yaptığı bu dönemde tuz ve tuzlu gıdalardan uzak durulmalı. Özellikle bu dönemde bebe bisküvisinden de kaçınmak gerekiyor. Et, ciğer gibi besinler iyi pişirilmeli. Bebeğin iştahına göre verilen ek gıdalar çeşitlenebilir. yedinci aydan itibaren içinde kıyma bulunan yemekler ufak tadımlar halinde bebeğe verilebilir. sekiz dokuz aylıkken ciğer, inek eti ve kemik suyuyla çorbalar gibi besinler iyi pişirilerek ve ezilerek verilebilir. Burada en önemli şey etin iyi pişmiş olmasıdır. Genel olarak bebek beslenmesi için yapılabilecek on bir öneri şöyle. Mamanın güvenilir marka olduğuna ve bebeğe dokunup dokunmadığına bakılmalı. Bebeğin seveceği ve bebeğe gaz, alerji yapmayan mama bebek için en iyi mamadır. Hiç anne sütü yok ve bebek sadece mamayla besleniyorsa ek gıda biraz daha erkene çekilerek dördüncü veya beşinci aylarda verilebilir. Bebeklere annelerin en güvendikleri koruyucu ve katkı maddesi içermeyen taze tuzsuz peynirlerden verilebilir. Bebeklere gece maması vermek şart değildir. Bebek açsa gece maması yemelidir. Gece maması ve emzirmesi için bebeği uyandırmak gerekmiyor. Bebeği kucağa alıp uykudayken de emzirilebilir. Biberona alışık bebek tekrar memeye alıştırılabilir. Bunun için her beslenmeden önce anne memesi denenebilir. Bebek doymadığında aranır, huzursuzluğu gitmez, her şeyi yeme isteğiyle ağzına götürür. Bu bebeğin kaç aylık olduğuna göre değişir. İlk altı ayda bebek huzursuz olup ağlayarak bunu belli eder. Mama bebeğin yaşına uygun seçilmeli. İlk altı ay için bir numara mama seçilebilirken inek sütü alerjisi olan bebekler için özel mamalar seçilmeli. Anason çayı bebeklere önerilmez. Gece uykusunu azaltmak için bebeklere ek gıda verilmez. Bebeklere büyük, kılçıksız somon gibi omega değeri yüksek balıklar verilebilir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.